Ona arayıp tarama hududu ardında öyle bir arayıcılık düştü ki, ben bilmiyorum, sen biliyorsan söyle. O kimse öyle bir hayret perdelerinden hayret perdelerine geçti ki, o artık aşkın sınırsızlığına takıldı, yürüdü gitti. O aşkın sınırsızlığını yakaladı. Aşkın sınırsızlığını yakalayınca hep daha dasını, hep daha dasını ister oldu. Hep daha dasını istemeyi kim biliyorsa o söylesin dedi Hazreti Pir. Çünkü hep daha dasını istemekte dillal oldu. Çünkü o aşık, aşıklığından da bihaber, maraton koşucusu gibi dört çarpı dört gibi sonsuzluğa doğru kanat çırpmaya başladı. Halden de öte, kalden de ileri, söyle bir hale, öyle bir kale erişti. Ululuk sahibi Allah'ın cemaline dalıp gitti. Artık o ayet-i kerimenin tecelliyatını yaşadı. Artık anladı. Her şey gözünde yok oldu. Ve her şey onun kalbinde yok oldu. O sadece var olan Allah'ın zatının olduğunu idrak etti. O kıyametini yaşadı. O kıyametini yaşadığı için hiçbir şey kalbinde ve gözünde kalmadı. Sadece baki olan Allah kaldı. Ve onun cemaline gark olunca o cemal perdelerinden cemal perdesine geçmeye başladı. O tenzihi de bıraktı, teşbihi de bıraktı. Artık onun için yorucu hiçbir şey kalmadı. Çünkü cemale dalınca Oradan çıkış yok. Artık o cemal perdesinden cemal perdesine. Hal bitti, kal bitti, söz bitti, fiiliyat gitti. Hiçbir şey kalmadı. Sadece o. Artık onda normal akıl arama. Ondan normal duygu arama. Ondan normal şeyler arama. O çünkü fenadan da bekadan da geçti. Cemalullah'ın deryasına daldı. Mustafa Özbağ tabirince Cemalullah'a gark oldu gitti. Bir başkasının ona yardım edecek bir hali yok. Bir başkasının onu anlayacak durumu da yok. Bir başkasını anlama telaşı da bitti. Bir başkasının yardımı da o da bitti. Onun için kurtuluş çırpınışı yok. Onun için şunu yapayım, bunu yapayım çırpınışı yok. Bu cemale dalış başka bir şeye dalışa benzemez. Orada kalin de halin de bir anlamı da yok.